Dilerseniz Huneyn'e gidelim. Fahri Kainat Efendimizin Ensar'a duyduğu sevgiyi öğrenelim. İşte Huneyn günü. Savaşın sonunda yüklü miktarda ganimet elde edilmişti. Ganimeti en çok Ensar hak etmişti. Bu doğruydu. En çok Ensar liyakat göstermişti. Bu da doğruydu. Ama Allah'ın Resulü'nün bir bildiği vardı. Allah Resulü Müslümanların kemaline güvenerek ganimetten Ensar'a pay vermemişti. Sa'd bin Ubade Ensar adına Resulullah'ın yanına geldi. Ya Resulallah dedi. Ensardan bazı kabileler sana karşı gönüllerinde kırgınlık duydular. Fahri kainat neden diye sordu. Ganimetleri kendi kavmin ve diğer Arap kabileleri arasında paylaştırıp kendilerine pay vermediğin için. Belli ki Ensardan bazıları Fahri kainatın kendilerine ne kadar değer verdiğini anlayamamıştı. Efendimiz üzgündü. Kavmini topla ve bana bildir diye emretti. Sa'd bin Übade Ensar'ı topladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Burada Ensar'ın dışında kim varsa ayrılsın buyurdu. Ensar damardaki kanın nasıl donduğunu artık anlayabiliyordu. Yüzünde kara bulutların gökyüzüne verdiği çehre gizliydi sultanın. Yağsaydı hüzün yağardı ve yağdı. Önce kelime-i şehadet, sonra Allah'a hamd ve konuşanların en güzeli hüzün peygamberi konuşmaya başladı. Ey Ensar topluluğu! Bugünden itibaren belki Müslüman olurlar diye kendilerine ganimet verdiğim için hakkımda söylediklerinizi duydum.
Ey Ensar! Allah size imanı lütfetmedi mi? Sizi şereflendirip üstün kılmadı mı? Size Allah yardımcıları, peygamber yardımcıları sıfatını vermedi mi? Eğer hicret olmasaydı Ensardan olmayı isterdim. İnsanlar bir vadide toplansa, sizler başka bir vadide toplansanız, ben sizin yanınıza gelirdim. Sizler benim sırdaşımsınız. Herkes ganimet olarak aldıkları mallarıyla, koyunları ve develeriyle yurtlarına dönerken, siz Allah Resulü ile dönmeye razı değil misiniz? Ensar, razıyız ya Resulallah dediler. Ama sevgili Peygamberimiz yine mahzundu. Sözlerime karşılık olarak bana cevap veriniz buyurdu. Ensar'ın ileri gelenlerinden birisi söz aldı. Ya Resulallah, biz zulmün içindeydik. Allah senin hatırına bizi kurtuluşa erdirdi. Biz alevden bir uçurumun yanı başındaydık. Allah senin elinle bizi o uçurumdan kurtardı. Biz dalalet karanlığı içindeydik. Allah senin vasıtanla bizi hidayet aydınlığa çıkardı. Biz Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan ve peygamber olarak da senden hoşnutuz ya Resulallah. Sen dilediğin gibi davran, biz sana tabiiz. O ensarın üstüne hüzün yağıyordu. Gözleri neme bulanmıştı, kalpleri göğüslerinden çıkacak gibiydi ve sevgililer sevgilisinin sesi titredi. Ensarın hıçkırıklarına karıştı sevgilinin sesi. Siz bana bu şekilde değil de şöyle mukabele etseydiniz yine doğru söylemiş olurdunuz. Ey Muhammed! Sen bize kovulmuş olarak gelmedin mi? Biz sana kucak açıp seni barındırmadık mı? Herkes seni yalanladığı halde biz seni doğrulamadık mı? Perişan bir haldeydin. Biz sana her şeyimizi seferber edip yardım etmedik mi? Böyle deseydiniz yine doğru söylemiş olurdunuz. Ensar'ın cevap vermeye mecali kalmamıştı. Ağlamaktan ölecek gibiydiler. Efendimiz de onlarla birlikte ağladı. Bilmem ki Medine'ye dönene kadar kaç kez Resulullah'a bakıp ağladılar. Kaç kez hamd ettiler. Böyle biricik peygamberleri oldukları için. Medine Resulullah'la şereflenen, onun varlığıyla iftihar eden, şehirlerin kalbi, tozuna toprağına canların feda olduğu şehir ve Ensar'ın torunları Medineli Müslümanlar, hiç kimsenin yetişemediği ufkun sahipleri.
Cenab-ı Hak cümlemizi mahşerde Peygamber aleyhissalatü vesselamın şefaatlerine nail eylesin ve onun sancağı altında dirilmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak ashab-ı kirama ahirette komşu eylesin. Cenab-ı Hak üstadlarımıza talebe olabilmeyi nasip eylesin. Cadde-i Kübra-i Kur'ani olan şu mesleğimizde Cenab-ı Hak bizleri hadim eylesin. Amin. Elf elfi amin. Binlerle amin.